Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Discord gelişmiş Discord sunucusu nasıl açılır onu göstereceğim. Öncelikle abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle size vereceğim açıklama kısmından linke geliyorsunuz arkadaşlar. Xenon bot'a invite diyorsunuz buradan. Invite dedikten sonra mesela ben bir sunucu açtım. Likya diye. Oraya davet ediyorum. Yetkilendir. Ben robot değilim. Bisiklet diyor arkadaşlar. Buraya atlayın. Atlayın. Böyle atla derse sürekli atlayın. Heykel. Buradan heykelleri seçiyoruz ve doğrula diyoruz ve geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya geldi. Öncelikle burayı kapatıyoruz. Burada gördüğünüz gibi nasıl bir Discord sunucusu açmanız için, yani nasıl bir Discord sunucusu açmak istiyorsanız burada önermişler işte arkadaşlar. Mesela Development böyle güzel bir sunucu var. Burası komutlar falan sunucusu, komut için. Ondan sonra burası da öylesine eğlenmelik bir yer, gaming falan. Burası da arkadaşlar roleplay sunucusu. Burası da Minecraft sunucusu. Yani isterseniz açabilirsiniz Minecraft sunucusu. Burası da gaming sunucusu. Bir sürü oyun oynamak için takımlar falan. Burası da arkadaşlar bakalım community server. Community server arkadaşlar bura. Burası da öyle eğlenmelik falan bir yer. Burası bizim oluşturacağımız yer arkadaşlar. Burayı ben size öneriyorum. Çünkü arkadaşlar burası yani şu an açacağımız şey en iyi yer. Yani en iyi komut. Buradaki yeri hiç sevmiyorum zaten. Buraları açmayın. Buraları geçin. Aynen. Ben böyle yerler kurmayı sevmiyorum açıkçası. Gördüğünüz gibi böyle. Böyle yapmışlar. Neyse biz hemen sunucu açmıştık ya, oraya gelelim. Bir dakika arkadaşlar. Evet, X ünlem help yazıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi böyle çıktı. Şimdi arkadaşlar yapacağımız community serveri kopyalıyoruz. Sonradan arkadaşlar şurayı bir atalım da. Evet, X template kopyalıyoruz arkadaşlar bunu. X template yazıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çıktı. X template load'ı kopyalıyoruz, yapıştırıyoruz, boşluk ve yapacağınız server ismi. Ve böyle oluyor. Burada uyarıyor arkadaşlar. Bütün odalar silinecek. Onun için uyarıyor. Buradan ben evet diyorum.
Ve şimdi bütün odalar silinecek arkadaşlar. Çok güzel bir yer çıkacak yani. Burası İngilizce arkadaşlar. İngilizce olduğu için yapacağım bir şey yok. Rollere gelirsek emojiler zaten yüklenmiyor. Evet, roller de böyle. İstediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada zaten ayarlamamış rolleri. Siz rolleri ayarlarsınız. Bence buraları elemenize hiç gerek yok arkadaşlar. Böyle kalabilir. Bana göre böyle daha hoş oluyor. Ben de Discord sunucusu açtım zaten. Gelirseniz çok mutlu olurum. Videomuz bu kadardı. Like ve yorum atarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bye.